Kuşlar aldım arkadaşlar. Çok sağlam. Allah nasip etse. Arkadaşlar şöyle bir tane dumanlı erkek hazır. 25 metre üstü havada kalır. 3 saat üstü havada kalır. İyi kuş, hazır kuş isteyen arkadaşlar. Dumanlı erkek sonuna kadar garantili. Bakın kuş ayağının ucunda. Aynı kan arkadaşlar. Bunlar da boz benekliler. Evet arkadaşlar. Bakın buradan da kanadı makastan geliyor. Boz benekli. Ayağında da sahibinin markası var arkadaşlar. Aramak isteyen olursa. Kuşlar iyi oyunlar arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra böyle az olacak, en iyisi olacak. Böyle de bir tane aynı kan boz benekli dişisi arkadaşlar. Boz kirli. Oy, oy, biraz sıkmış kendini. Bir de kuşların baş kanatları eksik arkadaşlar. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane sarıala erkek. Sarıala erkek arkadaşlar. Baş kanadı eksik bir tane buradan. Buradan da bir tane eksik. Bu da hazır arkadaşlar. Çok uzun metrajlı fişekleri var bu kuşun. Kanat bekleyen bir kuş arkadaşlar. Sarala. Altından gelen çok büyük oynuyor bu sarala. Şöyle yine bir tane sarı. Baş bir de. Şu şekilde göstereyim. Buradan da baş bir de arkadaşlar. Ay maşallah dişi. Bu da çok iyi arkadaşlar. Bu Tayyip abinin kuşu. Bu sarıların ikisi. Sarılar çok uzun fişekli kuşlar arkadaşlar. Bir tane boz perçemli. Başları eksik. Bu da hazır uçmuş oynamış. Arkadaşlar bu kuşun 40-50 metre üstü fişekleri var. Bu kuş sonuna kadar garantili. Aynı şekilde kuşlar. Evet. Şöyle. Bunları bir kaldırayım arkadaşlar. Öbür kuşları öyle çıkartalım. Bunları bir kaldıralım. Arkadaşlar bundan sonra az kuş en iyi kuş. Öyle sıra kuşla, dandik kuşla işimiz yok. Evet arkadaşlar şöyle bir tane Arap perçemli erkek baş bekliyor. Bakın arkadaşlar. Bunların attığı yer görme şansınız yok. Bu kuşlar çok uzaklardan atlayan kuşlar. Çok uzak mesafede kuşlar. Bu da kardeşi. Aynı şekilde arkadaşlar. Kuşların ikisi çok uzak mesafelerden atlayan kuşlar bakın. Bunlar iki kardeş. Çok iyi kuş bunlar. Bu kuşları da sattıydık tezgahta, hatırlayanlar varsa arkadaşlar. Bunlar Kenan Küpeli'nin kuşları. Bunlar çok iyi arkadaşlar bu ikisi. Bunlar kardeş. Bunlar yavruyken almışlar arkadaşlar aldığımız kümes.
Evet. Şöyle iki tane arabala yavru. Yeni teke biniyor arkadaşlar ikisi de. Arabala ikisi de yuva eşi. Aleykümselam Ali abi, hoş geldin. Uzun fişekli kuş isteyen arkadaşlar varsa bu iki yavruyu kaçırmasın arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane Mustafa Olmaz'ın orijinalleri. İkisi de arkadaşlar erkeğin kardeşi 40 bin liraya. Eskişehir ya da Nevşehir'e tam hatırlamıyorum şu an, satılmış arkadaşlar. Erkeğin kardeşi. Bu da dişisi arkadaşlar. İkisi de çapraz kardeş arkadaşlar. Bunlar erkeğin yuva eşi 40 bin liraya satılmış. Orijinal Mustafa Omaç arkadaşlar bu kuşlar. Omaç serisi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle bir tane dumanlı takla perçem erkek. Arkadaşlar kuşun 30 metre üstü fişekleri var. Kuşa nefes verilecek sadece. 30 metre üstü fişekleri var. Şunu gösterelim. Gökbenekli takla perçem kırkanat. Dişisi arkadaşlar bunun da. Dişi de dişi erkekten iyi, erkek dişiden iyi arkadaşlar. Bu kuşlar da akşam tezgahımıza çıkacak. İkisi de birbirinden iyi. Kalite arkadaşlar, kalite, kaliteyle devam. Kırçıl akkuyruk erkek arkadaşlar. Kendine güvenen baba yiğit varsa kuş 6-7 aydır yatan bir kuş. 3, 7 tane ak kuyruğu var. Kırçıl akkuyruk erkek. Kuş 7 aydır yatıyor arkadaşlar. Düz dumanlı dişi. Bu dişi de arkadaşlar bakın makastan geliyor kanadı. Teke bindiğinde kuşun kanatları kesmişler arkadaşlar. Bakın dişini. Verdiğimiz yere sonuna kadar garantili kuşlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Akşam 21.00'da saat 9'da. Saat 9'da arkadaşlar YouTube'dayız. Kaçırmayın, kaliteye devam arkadaşlar. İyi kuşa ihtiyacı olan varsa bu akşamki yayını kaçırmaz.